Evlendin ya. Allah'ın Anteplisi diye dalga geçtiğin kızla 7/24 berabersin. Ben senin aldatmalarını bile görmezden geldim biliyor musun? Belki dedim sen yetemiyorsundur o yüzden yapıyordur dedim. Sen yıllarca her şeyime karıştın benim. Oturacağım evden okuyacağım bölüme kadar her şeyime karıştın ya. Geçmişimi sorguladın, arkadaşlarımı sorguladın. Senden önce bir sevgilim olmadığına ikna olana kadar sen beni hayatına almadın ya. Ama bak Allah büyük. Şimdi karım diye koluna taktığın kadının eski sevgilisiyle aynı evde yaşıyorsun. Ne yapacaksın? Onu da elde edene kadar öyle etrafında dört döneceksin. Sonra beni bir köşeye koyduğun gibi onu da koyabilecek misin Ferit ha? Ne olacak? Ya bu kızın geçmişi hiç mi gelmeyecek senin aklına ya? Ya o kız hiç mi sevgilisinin elini tutmadı, hiç mi öpmedi? Belki birlikte bile oldular. Kalbinin bir yerinde, aklının bir köşesinde o çocuk yok mu onun? Neden benim için sorun ettiğin şeyleri Seyran için etmiyorsun? Sen peki Seyran'a da soruyor musun sevgilisiyle ne yaptığını, Yusuf'la nerelere gittiğini, nerede?
Ya Felo! Yeter!
Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var.